Cildinize kafein uygulamanın şaşırtıcı faydaları hakkında bu kısa videoyu yayınlamak istedim. Şimdi bazılarınız sadece kahve içerek cildime faydalı olacak kadar kafein alabilir miyim diye soruyor olabilir. Hayır, tabii ki bu şekilde olmuyor. Kafeinin cilde olumlu etkilerini sadece kafein içeren şeyler içerek elde edemezsiniz. Aşırı kafein aldığınız durumlar olabilir ama bunu doğrudan cildinize çok büyük bir miktar uygulamaktan bahsetmiyorum. Sadece bazı kayda değer etkiler yaratmaya yetecek kadar kullanmaktan bahsediyorum. Uygulanabilecek kafein türü olarak öğütülmüş kahve veya kafeinli krema kullanabilirsiniz. Alternatif olarak yeşil çay veya yeşil çay ile kahve karışımı kullanabilirsiniz. Tavsiyem daha çok bu yönde olacaktır. Çünkü kahve ile yeşil çay kombinasyonu inanılmaz faydaları olan E G C G dahil birçok farklı bitkisel besin içerir. Yeşil çay özü ve hatta kafein içeren birçok farklı yüz kremiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Ancak kafeinin cilt için dikkat çekici faydaları vardır. Güçlü bir antioksidan görevi görebilir ve gerçekten iltihapları azaltabilir. Cilt yüzeyine kafein uygulamak çeşitli cilt problemlerinin tamamında işe yaramayabilir. Örneğin sivilce ile oluşan kızarıklıkları biraz azaltabilir ama sivilceleri yok edemez. Bunun için farklı tedaviler gerekir. Ee, saç dökülmesini biraz azaltabilir ama fazla değil. Faydalı olabileceği şey, birazdan bahsedeceğim gerçekte altta yatan farklı nedenlerden ortaya çıkabilecek üç cilt rahatsızlığına geçici olarak yardım etmektir. Her zaman asıl soruna odaklanmalıyız. Birincisi, yağ hücrelerinizde ve bağ dokunuzda değişiklikler olduğunda meydana gelen selüliti ve selülitli cilt görüntüsünü azaltabilirsiniz. Selülit sorununda kolajen kaybı ve kas atrofisi vardır. Tende bir tür portakal kabuğu görünümü oluşturur. Ancak doğrudan cilt üzerine uygulanan kafein, lipolizi yani yağların parçalanmasını artırır. Mikrodolaşımı artırır. Böylece daha fazla kan akışı ve daha fazla lenf akışı sağlar. Çünkü vazokonstriktif özelliği vardır. Yani kan damarının etrafındaki küçük kasların kasılmasına sebep olur ve bu nedenle cildi sıkılaştırır. Birkaç dakika içinde büyük bir fark görebilirsiniz. Ancak bunun geçici bir çözüm olduğunun farkına varmanızı istiyorum. Yapabileceğiniz ciddi fark yaratabilecek bazı başka şeyler de var. Ama bunların etki etmesi zaman alabilir. Ama bu süreçte kafein geçici olarak size yardımcı olabilir. İkincisi, kafein size yaşlılık lekeleri, güneş lekeleri, U V ışınlarından gelişen lekeler ve ciltte hiperpigmentasyona neden olan çeşitli sorunlara karşı yardımcı olabilir. üç numara, gözaltı şişkinliklerini giderebilir. Eğer gözaltı morluklarınız varsa bu muhtemelen en iyi çözüm değildir. Ancak şişkinlik varsa bu iyi bir geçici tedavi olabilir. Ama size söyleyeceğim şey şu: eğer gözleriniz şişiyorsa bu çok fazla karbonhidrat tüketiyorsunuz demektir.
Bu, öğünlerinizde karbonhidrata çok fazla yer verdiğinizin açık bir işareti olabilir. Biraz oruçla beraber ketojenik bir diyet uygularsanız bu kalıcı olarak ortadan kalkacaktır. Geçenlerde cildin hiperpigmentasyonu hakkında bir video yayınlamıştık ve neden bazı insanlarda bu lekeler varken bazılarında görülmediğinden bahsetmiştim. Bunun gerçek nedeni cildinizdeki antioksidan seviyesidir. Ciltle ilgilenenlere tavsiye edebileceğim diğer videoyu buraya ekliyorum. İzleyip yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.